Çolak, kamyonlar yolda.
Füzeler artık elimizde ve güvende.
Füzeler elimizde ama kodları yok.
Kodlar Faruk'ta, Faruk yolda gelecek ya.
Faruk artık aramızda değil. Fırlatma kodları da onunla beraber uçup gitti. Ve o kodlar olmadan Türkiye'yi vuramayız. O kodlara ihtiyacımız var. Hem de hemen.
Sakin ol önce, sakin ol.
Sakin mi olayım? Sakin mi olayım? Füzelerin hepsi elimde. Ama çöp! Kodlar Faruk'la beraber uçup gitti. O kodlara ihtiyacım var.
Ben çözeceğim, merak etme.
Nasıl çözeceksin? Nasıl?
O da benim işim, sen benden haber bekle. Agah çıkmadıysa gelsin.
Buyurun.
Agah, füzelerin ateşleme kodlarını kaybettik. Yeniden temin etmemiz gerekli. Bu savaştan kalma eski generallerde yedekleri olmalı.
Birkaç tanıdığım var, araştırırım.
Kodları bulunca Çolak'a ver.
Bulursam veririm.
Adamımızı buldum. Ramazan El Muravi. Iraklı eski bir general. Zamanında füzeler onun emrindeymiş. Kodların onda olduğunu düşünüyorlar.
Güzel. Adresi var mı?
Evet. Hepsi bende.
Her şeyin üstünü kapatıyoruz.
Güzel. Güzel. İHA'lar görebilir.
Görse de bir şey olmaz Çolak. Orası Büyükelçinin mekanı. Bizi 15 kişi gönderdi.
Aha. Bunlar ne?
Füzelerin vurabileceği noktaları işaretliyoruz.
Karabayır. Karabayır'ı vuracağız. Bütün taburu, Erdem'i, Sarı'yı, hepsini un ufak edeceğim. Meteor yağmuruna uğramış gezegene çevireceğim o Karabayır'ı.
Agah'tan haber var mı?
Henüz yok Çolak.
Şu arayan kız ne oldu?
Şükran mı? Oraya 2 kişi gönderdim. Haber bekliyorum.
Takip et. Her şeyin bir sırası var. Her şeyin sırasıyla.
Sakin. Alayım. Kapıyı ört. Kim olduğunu biliyorum. Yıllardır burada saklandığını da.
Ne istiyorsun?
Füzelerin kodlarını hala sende olduğundan eminim.
Bendeler. Beni öldürecek misiniz?
Kodları vermezsen evet.
Verirsem
Ailenle birlikte istediğin ülkede yaşamanı sağlarım. Hayatın boyunca güvende yaşarsın. Kodlar.
hem ateşleme, hem imha, hem de havada imha edebilirsin.
Güzel. Nerede saklıyorsun?
Hepsi burada. Ben her zaman kafamın içinde sakladığım şeylere güveniyorum.
Alayım o zaman.
229 Z 951 X 692 K 317 R 477 A. Peki sen bunları ezberleyebilecek misin?
Sorun değil. Bundan kimseye bahsetme. Bir yere ayrılma, seni almaya gelecekler.
Tamam.
Oo.
Sayın Büyükelçim.
Kimleri görüyorum?
Nasılsınız?
Gayet iyiyim. Hoş geldin. Otur.
Biliyorsunuz Türk makamlarıyla masaya oturacağım. Onlara 10 milyar dolarlık hava savunma sistemi teklif ediyorum.
Ne diyorlar?
Teknolojiyi de almak istiyorlar.
Sakın ha. Böyle bir hata yapmayacağını düşünüyorum.
Elbette. Ama almaları da lazım. Duyduğuma göre bazı terör örgütlerinin elinde uzun menzilli füzeler varmış.
Ben de duydum. Çok tedirgin edici.
Belki bu füzelerden biri Türk topraklarına düşerse satış hızlanabilir. Yanlış anlamayın. Sadece bir düşünce.
Kaygını anlıyorum. Umarım Çolak böyle bir delilik yapmaz. Ama onun sağı solu da belli olmaz. Bakarsın atıverir bir yere.
Çok üzülürüm.
Afiyet olsun.
Son olarak geçen hafta Türk F-16'ları...
Biraz daha ileri gel. Gel, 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 ileri gel.
Reddediyorum.
Evet, bu bakış. Bunu kullanalım bence.
Geçen hafta yapıldı.
Daha samimi.
Tamam.
Yüzlerce insan öldü. Onların haber ajanslarına bakarsanız bu eylemleri de biz gerçekleştirdik. Onlara sorarsanız biz terör...
Acaba diyorum alttan böyle hafif dramatik bir müzik falan mı versek?
Müzik altı gibi mi?
Evet. Yani bizimkilerin görüntülerinin altına. Sesimi de üstüne bindiririz.
Açıkçası biz bu iftiralara çoktan alıştık.
Peki bu içinizdeki mücadele
Keşke kucağıma beyaz bir güvercin falan alsaymışım.
Aksine bizi daha da
Önemli cümlelerini hızlı katlarla üst üste bindirirsen daha etkili olur.
daha da sağlıyor. Kimsenin bu mücadeleye leke sürmesine izin vermeyeceğiz.
Oo, eski sevgilim. Sen anlıyor muydun bu işlerden?
Senden daha çok anladığım kesin.
Kodlar.
Teşekkür etmeyecek misin canım benim?
Çok teşekkürler Agah Bey. Size de zahmetler verdik. Kodlar.
Yaz. 229Z 951X 692K 317R 477A. Kolay gelsin.
Psikopat. Fırlatmaya hazırlanın. Kodlar bende.
Tamam, hazırlanıyoruz. Füzeleri ateşlemek için hazırlanın. Kodlar yolda.